Merhaba, Seda Cingi Yelekli ben. Unigen'de yaklaşık 4,5 senedir çalışıyorum. Sektörde de aslında 11. yılım. Rakip firmadan Unigen'e geldim. Unigen'de tabii çok güzel, komik anılarımız, yoğun ve acı tatlı anılarımız mevcut ama aklıma gelen kanıdan bir tanesi yakın zamanda da yaşandı. Gene günlerden yoğun bir ihracat günü ama biraz da sorunlu bir ihracat. Slovenya ilk defa çalıştığımız bir ülke. Slovenya'dan müşteri mail atıyor, nakliyecisi mail atıyor, Türkiye'deki nakliyeci mail atıyor falan. En son artık ben mailde müşteriyi gördüm, ismini gördüm, bir mail attı, tam onu okudum, ona içimden cevap düşünürken o sırada telefonum çaldı ve telefonuma bakmadan İngilizce açtım telefonu ve sanki müşteri arıyormuş gibi "Hi, I received your mail, I'm on it" dedim. Karşıdan şöyle bir ses geldi. "Bacım, o bende yok" dedi. Bu sefer durdum, Slovence konuşuyor herhalde <laughs> müşteri dedim. "I don't speak Slovenian" dedim. Karşıdan ikinci bir ses geldi. "Yok yok anam babam, ben de İngilizce yok demek <laughs> istedim" dedi. Meğersem bizim teknik ofisten Baran'la konuşuyormuşum. Öyle çok yoğun geçen günlerimiz oluyor tabii, karışıklık oluyor. Bu tür çok yoğun geçen günlerde ekip olarak birbirimize her zaman destek ve yardımcı oluyoruz. Sonradan tabii o stres altındayken çok böyle gülemiyoruz bu tür durumlara ama tamamen iş bittikten sonra, ihracat tamamlandıktan sonra geriye dönüp baktığımızda çok güzel anılarımız ve güldüğümüz komik olaylar oluyor. Ben Unigen'de çalışmaktan çok memnunum. 20. senesini bu vesileyle kutluyorum ve daha nice nice 20, 30, 40, 50 senelere gitmesini temenni ediyorum. İnşallah hep birlikte burada Unigen'de 20 sene sonra daha buluşuruz ve tekrardan dileklerimizi sunarız Unigen'e. Çok teşekkür ederim.